Herkese merhaba. Dizimizin bu bölümünde de Orhun oldukça üzgün olacak. Kardeşi Nihan'ın intikamını alabilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Orhun kardeşi Nihan'ın tüm acısını Hira'dan çıkartmaya devam edecek. Hira ise bu süreç karşısında oldukça sessiz davranacak. Hira'nın zorlu yaşam mücadelesi bundan sonra giderek artmaya devam edecek. Çünkü Orhun onu bir an olsun rahat bırakmayacak. Dizimizin senaryosu tıpkı Emanet dizisinde olduğu gibi devam edecek. Yaman da ilk başlarda Seher'e oldukça kötü davranıyordu ama olayın sonu aşkla bitti hatırlarsanız. Orhun ve Hira'nın arasındaki ilişki de bence tıpkı bu şekilde ilerleyecek. Hira'nın bu zorlu yaşam mücadelesi sadece Orhun'la kalmayacak. Aynı zamanda Orhun'un ailesinden de kötülük görmeye devam edecek. Hira daha fazla kötülük görmesin, masumiyeti ortaya çıksın diyenler lütfen videoyu beğenmeyi unutmasın. Bu arada ben kesinlikle Hira'nın masum olduğunu düşünüyorum. Bence Hira'ya orada çok kötü bir plan yapıldı. Bu yüzden de tüm suçlar Hira'nın üzerinde kaldı. Ama Hira'nın masum olduğu bence uzun bir süre sonra ortaya çıkacak. Ama bu süreç ilerleyene kadar oldukça zorlu günleri yaşamaya da devam edecek. Sizler neler düşünüyorsunuz yeni dizimiz hakkında? Lütfen yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın ve dizimiz ile alakalı tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler.